Karate Do mücadele sanatının ruhunu ihtiva eden katalarla ilgili programın yine kata bölümü size izah etmeye gayret edeceğim. Hangetsu kata bugün Shotokan stilin Hangetsu. Diğer stilleri Seishan olarak geçen bir Shorei Ryu kata oluyor Hangetsu. Usta Funakoshi kendi kası birleştirerek gerçekleştirebilecek bir kata. <clears throat> Gücü geliştirmeye yönelik olduğunu söylemiştim. İki ayak arasındaki uzaklık iki omuz genişliğinden biraz daha az olmalı. Ön ayak 45 dereceye içeriye doğru bakmalı ve gerideki ayakta 45 derece dışarı olmalıdır. <clears throat> Dizler kingeri dediğimiz, yani gedan ve yapılan herhangi tekmeye karşı korumak amacıyla hafif kasıklar Sanchin'daki gibi bir sıkışma yapmalıdır. Tabii bununla beraber de basen bölgesi, yani gluteus maximus olan bölgede otomatikman bir sıkışma geçmeli. Evet, Hangetsu'daki Shotokan stilde ilk 5 kata arasında olan sonuncu kataydı. Bundan sonra ikinci 5 kat olarak ihtiva edilen katalara geçeceğiz. Daha önce bunu defaatle söylüyorum. Heian katalar bir form şekildir. Kata olarak ifade edilir. Farklı bir bakış açısı getirmiştir ama mücadele değildir. Sadece temel teknikleri öğrenmesi, kombinasyonun hazırlanması açısından bir yer tutar. Evet, bunu da belirterek bugünkü Hangetsu yayınımı burada bitiriyorum. Beni evlerinizde, iş yerlerinizde, dojolarınızda misafir etsin. Teşekkür ederim. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Boss.